Öncelikle rüzgar sesinden birazcık ses kaybı, ses almama gibi bir durum olursa e, şimdiden özür diliyorum. Çünkü e, geldiğimiz bölge e, gerçekten çok güzel bir bölge, fakat bugün hava birazcık böyle e, denizden gelen, hatta daha doğrusu şöyle söyleyeyim, şu boğazı görüyorsunuz değil mi? Tam o boğazdan gelen e, derenin, dere istikametinden çok güzel bir esinti alıyor burası. E, ya nasıl söyleyeyim, muhteşem, belki daha büyük o daha, daha ötesi çok güzel bir yer. Şimdi işin güzel tarafına geçelim. Zaten buradan hep bahsediyoruz ya, Torosları burası tam karşıdan gören bir yer diye. Yani Seydikemer bölgesinden e, nereye giderseniz gidin, her yerde bu karşımıza görmüş olduğunuz bembeyaz Torosların zirvesini rahatlıkla görebildiğiniz bir alan. Geldiğimiz nokta burası Paşalı Köyü. Seydikemer'in en güzel, en nadide, böyle yani tam yaşanacak, yaşanılacak en güzel, sakin, huzurlu e, diye, diyebildiğimiz. E, zaten buraya gelince de buranın halkıyla tanıştığımız zaman e, bunu fazlasıyla kendiniz e, göreceksiniz. Paşalı Köyü niçin e, çok güzel? Özellikle belirteyim. E, tam bu görmüş olduğunuz geniş e, çay ağzı var ya buradaki. Öncelikle ben size buradan geçen dereyi şöyle bir göstereyim. Ne kadar geniş olduğunu, ne kadar büyük e, çapta olduğunu buradan en azından göstermiş olayım bu çayın. Bu çayı yukarıdan Söğütlüdere dediğimiz köyümüzden e, gelir. Ve arka, arkasında yine e, Torosların olduğu, daha doğrusu o Gölhisar tarafından zaten artık e, arka taraflar Denizli tarafına doğru giden ve yukarıda bir tane Çal Dağı olan e, o bölgeden gelen çok geniş bir e, deredir burası, çaydır. Dedim ya, bulunduğumuz alan gerçekten çok çok güzel bir yer. Şu an e, burası çok güzel rüzgar alıyor. O yüzden de biraz rüzgar hışırtısı var. Yani e, kusura bakmayın artık şimdilik. Dediğim gibi e, geldiğimiz nokta itibariyle e, parselimiz gerçekten çok güzel bir parsel. Yani birazcık da korunmak amacıyla şöyle yapayım. Evet, e, dediğim gibi e, burası e, Paşalı Köyü'nün hemen merkezine çok yakın. E, karşıdan da rahatlıkla görebilirsiniz. Karşıdaki e, evlerin e, çatılarını buradan. Zaten burası köy merkezine yaklaşık bir e, beş yüz e, metre diyebildiğimiz çok yakın bir mesafede. Ve e, çok da güzel bir parsel burası. Hem yüz ölçümü olarak da çok güzel. Onu da ben size hemen e, net bir şekilde aktarıvereyim.
Ee, dediğim gibi burası e, dört bin yedi yüz altmış beş metrekare olan bir parsel ve parselin e, diğer bir güzel tarafı içerisinde iki yüz yirmi ile iki yüz otuz tane e, arasında tam meyveye gelmiş on beş yaşları civarında muhteşem bir e, zeytin bahçesi. Öncelikle onu belirteyim. Hemen bunun akabinde yine burada arazinin yan tarafında bulunduğumuz şu e, kanalın kenarındaki yol cephesi var ya, hemen yol cephesinin arasında, daha doğrusu bizim bu zeytin bahçe, bahçemizle birlikte bu yolun tam arasında bulunan bir parsel daha var. O parselin de e, şu andaki e, sıfatı e, iki B e, olarak geçiyor. Burası da bin sekiz yüz altmış yedi metrekare olarak e, buradaki zeytin bahçesi e, sahibinin adına işlenmiş bir parsel. Dediğim gibi bu parseli e, iki B olarak e, verecek. Aynı zamanda tapulu araziyle birlikte. Bu ne demek iki B? E, onun da bir açıklamasını yapayım ben kısacık. E, orman vasfını yitirmiş ve buradaki e, şahısların kullanımında ve e, onların himayesinde bulunan bu tür arazilere iki B arazisi deniyor. E, bu araziler de e, şu anki e, durum itibariyle e, hazinede, e, hazineye kayıtlı ve Milli Emlak Bürolarında buranın e, kendisine ait bir tapusu var. Ama bu tapu tabii ki e, buradaki kullanıcı olan şahısların adına kayıtlı olduğu için onu da buradan Milli Emlak e, Dairesi'nden rahatlıkla e, noter satışı olarak alabilirsiniz. Daha sonra da cüzi bir miktar e, para Milli Emlak Dairesi'ne ödüyorsunuz. Buranın da resmi olarak tapusunu e, alabiliyorsunuz. Evet, dediğim gibi şimdi parselin diğer bir güzel tarafı, hemen ben size karşıdaki bizim aracımızın park etmiş olduğu yere bir göstereyim. Şuradan kısacık şöyle bir zoom yapalım. Aracımızın park etmiş olduğu yeri görüyorsunuz. Oradaki selvi ağaçları var. Hemen oradan zaten e, diğer taraftan köy merkezinden çıktığımız zaman o aracımızın bulunduğu yere kadar, daha doğrusu hemen kanalın şu bölgesine kadar, köprünün olduğu yere kadar asfalt bir yol var. Az ileri gittiğiniz zaman da zaten şuradan hemen e, evin çatısını görüyorsunuz. En yakın komşunuz hemen arazimizin e, bitişinde yer alıyor. Zaten o arazinin bitişinden itibaren de ileri doğru birçok e, buranın mahalle sakinleri oturuyor. Yani burası e, şöyle söyleyeyim, burası köy yerleşik alanı içerisine e, rahatlıkla e, girebilen bir yer. O yüzden burada e, rahatlıkla inşaat yapma hakkınız var. Çünkü arazinizin zaten yüz ölçümü rahatlıkla inşaat yapmaya e, müsait ve e, resmi olarak da zaten kurtarıyor inşaat hakkınızla ilgili.
Evet, e, diğer bir güzellik dediğim gibi arazinin o aracın bulunduğu yerde e, bir asfalt yolunuz var. Aynı zamanda e, bir yolunuz da buradan e, kanalda bir yolunuz daha var. O yüzden buraya, burası e, köşe bir parsel. Hem önünüz açık hem yan taraflarınız açık. E, çok çok rahat edebileceğiniz e, bir bölge burası. Buradan e, baktığımız zaman da bakın daha net göstereyim ben size. Şimdi biraz da mesafeden bahsedeyim. Burası yaklaşık on yedi on sekiz kilometre e, mesafede Seydikemer merkeze. Çünkü e, şimdi genelde hep soruyorlar. Buraya daha önce gelmediyseniz onu da ben net bilgi olarak size aktarmış olayım. Burası bizim e, Ören dediğimiz e, esas su kaynağımızın e, çıktığı bir yeri var. Hemen Ören Mahallesi'ni zaten biz buradan e, karşımızda, tam karşımızda şu anda rahatlıkla buradan görebiliyoruz. Daha doğrusu Seydikemer'den çıkıp Ören e, yoluna doğru devam ettiğiniz takdirde oradan e, Seydiler, e, Sahil Atlıdere, Ortaköy, hemen e, sonrasında e, Paşalı'ya geçiyorsunuz. Ve Seydikemer merkeze de burası yaklaşık bir on yedi on sekiz kilometre e, mesafede bulunuyoruz şu an itibariyle. Hem e, şehir merkezi olarak e, Seydikemer'e çok yakın, hem buradaki e, Ören'de o büyük e, kanyon ve suyun çıktığı yere çok yakınsınız. Zaten Ören buradan yaklaşık olarak bir e, altı kilometre mesafeniz var e, Ören merkezine, o esas kanyonun olduğu bölgeye. Zaten artık oranda e, Ortaköy'den direkt e, Seydikemer merkeze rahatlıkla buradan e, geçebiliyorsunuz. Yine son olarak e, burada e, tekrar edeyim. Arazimizin yüz ölçümü yedi bin pardon e, dört bin yedi yüz altmış yedi, altmış beş metrekare. Tekrar edeyim. dört bin yedi yüz altmış beş metrekare tapulu bir e, bahçe var. İçerisinde de iki yüz yirmi iki yüz otuz tane civarında tam meyveye gelmiş on beş yaşlarında meyve ağacınız, zeytin ağaçlarınız var. Hemen yanı başında da o iki B dediğimiz arazi bin sekiz yüz altmış yedi metrekare. E, ikisi de yan yana duruyor. Her ikisi de tam köşe parsel olma özelliğiyle birlikte gerçekten burada yaşanılası bir e, durum e, sizin için. E, evet. Yine diğer detayları videonun altında açıklamış olacağım. Şimdilik bu kadar diyelim ben. Hoşça kalın, iyi günler.